Merhaba arkadaşlar. Antalya Aksu köyünde bir tane olayla karşılaştık. Ben Ali Yıldırım hocanız. Bugün bu söylenenlere göre cinli ev diye hitap edilen bir eve geldik. Mahalle sakinleri buradan kız çığlıkları geldiğini, siyah siyah varlıklar gördüğünü söylüyor. Arkadaşlar böyle içeriden böyle değişik sesler gelip ateş yakıldı. İşte arkadaşlar söylenenlere göre, mahallenin dediğine göre bir akşam saat on ikide evde kimse yokken, evin sahipleri evden çıkmışken bir tane düğüne giderken bu ev yanmış, kül olmuş. Evde şu anda duvar kalıntıları, tahta kalıntıları falan var. Evin içi harap. Söylenenlere göre işte böyle cin böyle çarpılması falan olaylar oluyormuş. Evlerde cinli olaylar falan geçiyormuş.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam. Sen kimsin genç?
Nasılsınız? Ben evin sahibiyim.
He, bizi arayan bu musallatı bizden at diyen adam sen misin?
Evet. Benim.
Aleykümselam. Şimdi bu evdeki musallatı çıkartacağız. Bu musallatı kötü ruhu çekmeye başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah.
Allahu Ekber.
Eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Hocam bu kötü ruhu. İlla bu bir musallat buna gelmiştir.
Evden kaçtığımda ev böyle değildi hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Uzak dur. Elhamdülillah.
Ne ya?
Gel. Bu kötü büyü. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah.
Hocam ben uzak durayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah.
Hocam bu ne ya?
Bu sünger büyüsü arkadaşım. Buraya cinler çok kötü büyü yapmış. Bunu şimdi yok etmemiz gerek. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu büyüyü yok ettik arkadaşım. Şimdi buradaki kötü musallatı çekmemiz lazım. Buradaki cini uzaklaştıracağız şimdi. Odalara şöyle bir evzu besmele çekeceğim.
Hocam benim işim çağırdı. Benim bir yakın arkadaşım var da o sizle ilgilenir.
Evet. Tamam, tamam. Muhterem kardeş gelsin.
Selamünaleyküm hocam. İsmail gitti yerine ben geldim.
Aleykümselam. Tamam, sen bize odaları anlat. Daha demin İsmail İsmail Bey'le beraber bir tane büyüyü bozduk.
Odaları.
Şimdi içerideki kötü musallatı çıkartacağız. Gel, gel arkadaşlar. Gel, burada kötü musallat olabilir. Gel kameraman. Burada kötü bir tane bir tane insanların içine girmiş. Gördüğünüz üzere cinden. Dur yavrum. İçindeki cini alacağım. İçinde bismillah. Dur yavrum. Bak, gel kameraman. Cinler tarafından arkadaşlar hamile kalmış. Çocuğuna dokununca çocuğuna dokununca bağırıyor arkadaşlar. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda içinden cin çıkartacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne. Şimdi bu bebeği e, belediyeye falan
Allah razı olsun hocam.
tabii ki de kızım senin, ben bunu kurulum ve kuruluşlara defnedeceğim. Al güzel kardeşim, bunu ait olduğu yere götür. Yavrumuzun içindeki cini de çıkarttık. Gel kalk kardeşim. Arkadaşlar bu arkadaşımızı da yaptık. Tabii bunu hastaneye yatırıp düzelteceğiz. Gel kardeşim. Bunu bununla lütfen ilgilen, ilgilen evine kadar. Bu...
Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane daha cin arkadaşlar. Arkadaşlarımız kaçtı, gel kameraman. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. İyyâke na'budu. İhtiyaç sıralarımızda sıralarımıza yapılır. Bana bak ey ruh. Bana bak ey ruh. Bana bak. Bir daha başkalarına ve kadınlara bir daha sataşmayacaksın, tamam mı? Beni anladın mı? Bu olayı da çözdük. Gelin dışarı çıkın. Bütün bu, bu da benim yüz on ikinci olayım oldu. Benim adım Ali Yıldırım. Barbu'nun hocasıyım. Beni seçtiğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar bir tane daha cin olayını çözdük. Memnun musunuz arkadaşlar?
Memnunum hocam.
Bir tane de kadınımızı
Teşekkür ederim.